Geride bıraktığımız sezonda 23 lig maçına çıkan Dani Ceballos, sahada da sadece 218 dakika kaldı. 28 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu, gol veya asist katkısı sunamadı. İspanyol futbolcu, 2026 Dünya Kupası öncesinde düzenli olarak şans bulabileceği bir takıma gitmek istiyor. Kiralama teklifi bu sebeple de Real Madrid'in ayrılmayı düşünüyor. Fenerbahçe'nin, 1.79 boyundaki futbolcu için kiralama teklifinde bulunabileceği öğrenildi. 28 yaşındaki oyuncunun mukavelesi 30 Haziran 2027'de tamamlanacak. Yani süre açısından kiralamaya uygun durumda. Sıcak bakabilir Dani Ceballos'un, Fenerbahçe'ye de sıcak bakabileceği kaydedildi. İspanyol Yıldız'ın asıl bölgesi merkez orta saha. Ancak sol kanatta ve 10 numara bölgesinde de görev yapabiliyor. Bu anlamda tam bir joker. Real Madrid, muhtemel ayrılıkta gereken tüm kolaylığı gösterecek.